Günaydın.
Günaydın Eda'cığım.
Günaydın kızım.
Günaydın babacığım.
Eda'cığım hadi kahvaltını yap çıkalım.
Aa, kulüpte arkadaşlara sözüm var. Onlarla yapacağım kahvaltımı babacığım.
İyi o zaman hadi çıkalım.
İyi bari bir sorun yok.
Dikkat etsene, az kalsın bana çarpıyordun.
Yolun ortasında durursan olacağı bu. Sen dua et arabamda bir şey yok.
Araban mı? Ben neredeyse eziliyordum. Sen arabanı mı düşünüyorsun?
Sen bunun ne kadar pahalı bir araba olduğunun farkında mısın?
Yani?
Yani sen bunun en ufak bir hasarını bile karşılayamazdın.
Karşılamazdım da. Çünkü hatalı olan ben değilim ki, sensin.
Bak, yürümen gereken yer yolun ortası değil, kaldırım. E tabii sen bu yaşına kadar öğrenemediysen bu yaştan sonra da eğitilmen zor.
Sen nasıl bir insansın ya? Özür dileyeceğin yerde hala ukalalık yapıyorsun.
Özür dilemesi gereken biri varsa o da sensin. Hadi özür dile de gideyim. Bak benim acelem var.
Bana baksana sen.
Ya ben şimdi ne yapacağım? Pasta da mahvoldu. Ne diyeceğim ben şimdi müdürüme? Asıl benim zararımı kim karşılayacak?
Zararın mı? Ya altı üstü bir pasta bu.
O kadar basit değil. O pastanın sahibi doğum günü olan bir çocuk. Ne kadar üzülebileceğini tahmin edebiliyor musun? Ayrıca babası şu an çıldırmış durumda müdürümü azarlıyordur. Ya bunların ne demek olduğunu biliyor musun?
Bilmiyorum. Ya merak da etmiyorum. Seninle yeteri kadar zaman harcadım.
Ya nereye? Ya bu şekilde gidemezsin. Seni polise şikayet edeceğim.
Ya 3 kuruşluk pasta için amma tantana çıkardın ya. Al. Neye bakıyorsun? Ya bu kadar yetmez mi? Daha fazlasını mı istiyorsun? Alsana. Hey hey! Ya ne yapıyorsun ya? Delirdin mi sen?
Şimdi ödeştik.
Allah kahretsin ya.
Kuzen, ne oldu?
Aslı? Kızım bu ne hal?
Sorma Gonca. Bittim ben.
Nasıl oldu peki?
Manyak bir kız yüzünden.
Her şey o pisliğin yüzünden oldu.
Resmen deliydi. Hem arabamın önüne atlıyor hem de beni suçluyor. Bir de yaptığına bak, arabamı mahvetti.
Nasıl yani? Bunu o mu yaptı?
İyi yapmışsın. Oh az bile.
Altında son model arabası var diye her şeyi satın alabileceğini sanıyor tabii.
E tabii. Görünce altında son model arabayı kendini önüme attı. Amacı kesin para koparmaktı.
Ya bir de utanmadan pastanın parasını vermeye kalktı. Ya sanki parayla telafi olabilecek bir şey. E tabii alışmış her şeyi parasıyla satın almaya. Pislik.
Hadi sussun diye pastanın parasını vereyim dedim. Bir de utanmadan parayı beğenmedi. Az buldu. Manyak.
Oğlum var ya, bence sen ucuz atlatmışsın.
Olsun. Daha kötüsü de olabilirdi.
Daha kötü ne olabilir Gonca? Müdür beni kesin kovacak.
Hemen öyle olumsuz düşünme.
Beyefendi ben pastanızı gönderdim. Neden yalan söyleyeyim efendim? Ayıp oluyor ama lütfen.
Kesin kovacak seni. Hatta öldürebilir. Kaç bence.
Aslı! Buraya gel.
Arabayı servise bırakın. Hemen halletsinler.
Tamam Burak Bey.
Babam şirkette mi?
Evet, şu anda muhtemelen manşetlere bakıyordur.
Onu ancak amcam sakinleştirebilir.
Şuraya bak. Bu kaçıncı rezillik Sinan? Biz de gençtik. Ben onun yaşındayken hem okuyordum hem çalışıyordum hem de eve bakıyordum biliyorsun.
Biliyorum abi.
Anladık. Geziyorsun, tozuyorsun, içiyorsun, dağıtıyorsun. Ha, çapkınlık numaraları yapıyorsun. Kızlarla gönül eğlendiriyorsun ama gazetecilere saldırmak da neyin nesi Allah aşkına? Bizim bu camiada bir yerimiz var. Bir saygınlığımız var.
Haklısın abi.
Çalışmak desen yok. Okumak desen o da yok. Ne var? Hiç. Öyle. Haytalık. Ama buna bir son demenin zamanı geldi artık. Bak, seninki de genç. Ama alakaları yok. Güya Volkan'la beraber büyüdüler.
Abicim kusura bakma. Sen Burak'ı çok şımarttın. Bak okullar kapanalı bir hafta oldu. Ben Volkan'ı işe başlattım. Yarın Bodrum'a gidiyor. Yaz bitene kadar da bizim aldığımız yeni otelde çalışacak.
<laughs> Bizimki de Amerikalarda tatil yapsın. Oh. Yok yok, haklısın, ben çok şımarttım. Şımarttık. Şımarttık.
Babacığım, amcamla ciddi bir şey konuşuyordun sanırım.
Ben sizi meşgul etmeyeyim. Sonra görüşürüz.
Burak. Buraya gel.
Müdür bey, özür dilerim. Gerçekten çok üzgünüm. Dediğim gibi nasıl olduğunu anlayamadım. Az kalsın eziliyordum. Tabii o panikle pasta elimden fırladı.
Yeter. Senin yüzünden müşteriden işitmediğim laf kalmadı. Patrondan bir ton fırça yedim. Ya bir teslimatı bile beceremiyorsun. Topla eşyanı.
Ama...
Aması falan yok. Kovuldun.
Oğlum senin adam olmaya niyetin yok mu? Ben sana 50 kere seninle ilgili herhangi bir olay artık duymak istemiyorum demedim mi? Yine manşetlerdesin.
Babacığım benim ne suçum var? Arkadaşlarımla eğlenmeye gidemeyecek miyim? Sanki çok ciddi bir şey yapmışım gibi abartıyorsun ama.
Ulan daha başka ne yapacaksın? Ben ödüller alayım, yılın iş adamı seçileyim, sen git kızlarla haytalık yap, üstelik bir de basına saldır. Bu kaçıncı vukuatın? Yok ama artık buraya kadar. Bundan sonra adam olana kadar bir kere arabayı bırakıyorsun. Kartlarını da veriyorsun. Banka hesaplarını da donduruyorum. Anlaşıldı mı? Volkan'la beraber Bodrum'da yeni aldığımız otelle ilgileneceksin. Volkan sana göz kulak olacak.
Baba şaka mı yapıyorsun? Önümüzdeki hafta Amerika'ya gidiyorum ben. Her şeyim hazır.
Amerika? Sen Amerika Amerika unut onu. Bodrum bile sana fazla ama hadi neyse. Orada da bir haytalık yapmayacaksın. Adam gibi çalışacaksın, anlaşıldı mı?
Ya baba ben ne anlarım otelcilikten?
Öğrenirsin oğlum, öğrenirsin.
Baba!
Baba, amcama bu fikri sen mi verdin?
Şşş, Burak duymasın.
Olaya bak. Ya bugün işten ayrılan ben olacaktım. Kızım var ya, bu bir işaret. Sen de gel benimle.
Nereye? Bodrum'a mı?
Evet. Birlikte çalışırız.
Bilmem. Olur mu ki?
Ya niye olmasın? Otel el değiştiriyormuş. O yüzden yeni elemanlar alıyorlar. Ben hemen konuşurum senin için. Maaşları çok iyi. Neredeyse bir aylık maaşımızı bir haftada kazanacağız. Tipleri de cabası. Ayrıca başka masrafı da yok. Kalma, yeme, içme hepsi beleş. Hem tatil hem iş. Böyle fırsat kaçar mı?
Ya bilmiyorum. Annem izin verir mi?
Kızım öylesine bir yere gitmiyoruz ki. Çok lüks bir otel. Ayrıca senin paraya ihtiyacın yok mu? Üniversite kazandın, nasıl okuyacağım diye düşünüyorsun. Ya işte orada bir sezon çalışırız, dünya kadar para biriktiririz. Sonra da rahat rahat okuruz.
Doğru söylüyorsun aslında.
Bak hemen annenle konuş, bana haber ver, tamam mı?
Tamam tamam.
Yeme de yanında yat.
Anne.
Aslı.
Ben geldim.
Hoş geldin de işte bir şey mi oldu? Neden erken geldin?
Yok bir şey olmadı. Asıl sen anlat. Görüşmen nasıl geçti?
Çok iyi geçti. Yarın başlıyorum işte. Önce bir deneyecekler, memnun kalırlarsa tamam.
Ya anneciğim, şimdi çok sevindim.
Canım benim.
Bak gördün mü? Ben sana iyi geçecek demiştim.
Söylemiştin. Bu görüşme benim için çok önemliydi. Bir yıldır sana çok yük oldum çocuğum.
Anne, öyle şeyler söyleme. Ne yükü? Hem bizim birbirimizden başka kimimiz var?
Canım benim bebeğim. Kuzum. Aslı. Sana ne oldu be yavrum? Neden erken çıktın işten?
Erken çıkmadım. Kovuldum.
Ne? Kovuldun mu? Neden?
Pasta siparişini götürürken salağın teki az kalsın bana çarpıyordu. O panikle pasta elimden fırladı. Kafama düştü. Olanlar oldu.
Yavrum sana bir şey oldu mu?
Anne daha ne olsun? İşten kovuldum.
Aman ya sana bir şey olsaydı? Sen daha iyi bir yer bulursun.
Aslında daha iyi bir yer var. 5 yıldızlı bir otel. Gonca da orada çalışmaya başlıyor. Otel el değiştirdiği için eleman arıyorlarmış. Şartları da çok iyi. Eğer istersen Gonca senin için konuşurum dedi.
Güzel, hemen konuşsun.
Güzel. Güzel de
Ay gene ne oldu?
otel burada değil. Bodrum'da.
Bodrum'da mı?
Anne, itiraz etmeden önce biraz düşünsen.
Yok Aslı, yok. Ben sana güveniyorum ama ortama güvenmiyorum. Olmaz. Orada kız başına ne yapacaksın? Yok yok, bu konu kapandı, tamam mı? Gidemezsin çocuğum.
Anneciğim öylesine bir yer değil ki. 5 yıldızlı otel. Ya orada çalışıp orada yatıp kalkacağız. Ya hem bir sezon boyunca çalışsam bütün senemin okul masraflarını karşılarım. Burada kalıp ne yapacağım? Hem iyi bir iş bulmak kolay mı? Lütfen anne. Anne lütfen.
Bakma öyle. Dayanabilir miyim ben senin o zeytin gözlerine?
Lütfen.
Tamam, tamam. Tamam Aslı'cığım, tamam, tamam. Gidebilirsin.
Çok teşekkür ederim. Bana güvenini boşa çıkarmayacağım. Beni oraya gönderdiğin için asla pişman olmayacaksın. Ben gidip Gonca'yı arayıp haber vereyim.
Tamam. Yemek de hazır kızım.
Tamam.
Ne yapıyorsun kızım? Belini inciteceksin.
Anne çok geç kaldım.
Al bunu.
Bu ne?
Yolda yersin.
Anne yol dediğin zaten en fazla 2 saat. Biliyorsun uçakla gidiyorum.
Tamam yavrum, acıkınca yersin. Dursun burada. Hadi bak hadi. Ha, dur dur dur. Aslı, Gonca ile havaalanında mı buluşacaksınız?
Evet anneciğim.
Aslı, Aslı yüzüme bak. Aslı yüzüme bak. Bodrum'a iner inmez bana haber ver. Beni merakta bırakma.
Tamam anneciğim.
Kuzum. Hadi yavrum. Ya dur dur dur. Tek başına indirme, aç kapıyı.
Tamam dur.
Aslı. Gitmesen mi acaba?
Anne. Kaç defa konuştuk bunu.
Kuzum.
Bak üzülme, beni de üzüyorsun.
Tamam hadi güle güle git. Dur dur kaldırma. Hadi bakalım.
Tamam anne, ben hallederim.
Güle güle kuzum. Hadi. Su gibi git inşallah.
Anne bak söz verdin. Babamı Amerika'ya gitmeme ikna edeceksin. 2 haftadan fazla orada kalmam, haberin olsun. Her şeyim hazır. Kaçarım, bir daha da geri dönmem.
Ay tamam dedim oğlum, bir sakin ol. Babanın önce bir sinir yatışsın. Volkan'la gideceksin değil mi şimdi?
Onun uçağında yer yoktu. Ben son dakika biletimi aldığım için sonraki uçağa kaldım.
Tamam hayatım, sakin ol. Bak uçağı kaçıracaksın. Hadi oyalanma. Hadi canım. Ay dur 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 dur. Dur. <laughs> Az daha unutuyordum. Hı? Şunu al. Tedbirdir. Bunu da al yanına. Sakın babana söyleme. Aramızda.
Canım annem benim.
Oh, varınca ara.
Tamam.
Yine mi sen?
Dikkat etsene ya. Üstüme düşüyordun.
Bir daha böyle bir şey olmayacağından emin olabilirsin. Senin üzerine düşeceğime kör kuyuya düşerim daha iyi.
Hasta.
Gıcık.
Aslı! Kızım hala inanamıyorum gelebildiğine.
Ben de öyle.
Hoş geldin.
Kimliğini ver.
Buyurun, iyi uçuşlar.
Teşekkürler.
Aslanım, maalesef ufak bir aksilik olmuş. Sizin biletiniz başka müşteriye satılmış.
Nasıl yani? Ne yapacağız şimdi?
Yaşanan aksaklıktan dolayı gerçekten çok özür dileriz.
Tamam özür diliyorsunuz da bu durumda ne yapacağız peki? Ben bir yetkiliyle görüşebilir miyim lütfen?
Aslanım sakin olun. Business bölümümüzde yer var. Yani sizi oraya alacağız.
Ben hayatta başka bölümde uçmam.
Kızım business diyor. Sussana.
Business. Tamam olur.
Hemen işleminizi yapıyorum.
Kızım daha gitmeden şansım dönmeye başladı.
Buyurun. İyi uçuşlar.
Teşekkürler.
Teşekkürler.
Müsaade eder misiniz kızım? Telefon ellerinde, serfi midir nedir?
Çok heyecanlıyım ya. İlk defa uçağa biniyorum. İnşallah çok korkmam. Yan yana da oturamıyoruz.
İstersen benim yanımda oturacak kişiyle yer değiştirmeni isteyelim. Sonuçta kim business'ta oturmak istemez ki? Bak.
Pardon. Sanırım yerime oturmuşsunuz ama.
Sizden bir şey rica edebilir miyiz?
Tabii.
Yok hayır hayır biz bir şey rica etmeyeceğiz. Arkadaş yanlış oturmuş.
Aa.
Ne yapıyorsun ya?
Aslı sen ne yapıyorsun?
Ya sen demedin mi rica ederiz diye?
Ama o yanıma yakışıklı birinin oturacağını akıl edemeden önceydi.
Nerede business?
Ön tarafta. Kusura bakmayın sizi de beklettik.
Önemli değil.
Yok artık ya. Şaka mısın sen kızım?
Doğru konuş. Ben sanki çok meraklıyım seninle aynı uçakta olmaya.
Yan yana değilizdir herhalde değil mi? Hayatta ben seninle yan yana oturmam.
Asıl ben seninle yan yana oturmam. Hatta aynı uçakta bile olmak istemiyorum. Lütfen in.
Pardon. Uçakta boş koltuk var mı? Hanımefendiyi başka bir yere alabilir misiniz?
Neden ben yerimi değiştiriyormuşum? Sen değiştir.
Bir susar mısın?
Maalesef efendim. Uçak kalkmak üzere, lütfen yerinize geçer misiniz?
TK 397 sefer sayılı uçuşumuza hoş geldiniz. Ben kabin amiri Ece ve ekibim size uçuş boyunca yardımcı olacağız. Şimdi
Senin duvarların kadar benim kanatlarım var. Dik yokuşların kadar su kaydıraklarım var. Çilek kokan hayal.